Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim.
Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim.
Kamilken cahil ettim alimi, vahşiyken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i, her oyunu bozan gizli zor benim.
Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatrım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhad ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. Benim için yaratıldı Muhammed, benim için yağdırıldı o rahmet. Enbiyanın sözündeki muhabbet, evliyanın yüzündeki nur benim.
Kimsesizim.
Hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım gönül denen yer benim. Barınağım gönül denen yer benim. Benim adım aşk. Bugün radyoculuk mesleğini bırakıyorum sonda. <laughs> Buradan daha ilerisi yok herhalde.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Serdar Tuncer'le şiir okudum. Fotoğraf çeken yok mu acaba?
Çeken olsun ya. Abdullah, siz çekin. Gel.